Ağrı Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen 2024 ile 2025 arasında Okul Sporları Gençler Basketbol İl Birinciliği müsabakaları büyük bir heyecana sahne oldu. Kızlar ve erkekler kategorilerinde 12 okuldan toplam 144 sporcunun katıldığı müsabakalar, Ağrı Merkez Spor Salonu'nda centilmence bir rekabetle tamamlandı. Gençler kategorisindeki müsabakalar sonunda dereceye giren okullar ve sporcular, Ağrı'yı grup müsabakalarında temsil etme hakkı kazandı. Kupa ve madalya töreninde genç basketçiler ödüllerine kavuşurken, büyük sevinç yaşandı. Gençlik ve Spor İl Müdürü Ahmet Çelebi, ödül töreninde yaptığı konuşmada genç sporculara övgüde bulundu. Gençlerimiz bugün sadece bir spor müsabakasında değil, aynı zamanda gelecekteki başarılarının temellerini atıyorlar. Gösterdikleri azim ve centilmenlikten dolayı hepsini yürekten kutluyorum. Spor, gençlerin bedensel ve zihinsel gelişiminde çok önemli bir rol oynuyor. Bu tür etkinlikleri artırarak devam ettireceğiz. Kızlar kategorisinde Spor Lisesi şampiyon olurken, Şemsi Türkmen Anadolu Lisesi ikinci sırada yer aldı. Erkekler kategorisinde ise Spor Lisesi birinciliği elde ederken, Özel Teknokent Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ikinci, Ağrı Anadolu İmam Hatip Lisesi ise üçüncü oldu. Spor Hizmetleri Müdürü Cemil Budak, müsabakaların centilmence geçtiğini ve gençlerin spora olan ilgisinin memnuniyet verici olduğunu belirtti. 144 sporcunun katılımıyla düzenlenen bu turnuva, gençlerimizin spor sevgisini ve basketbol yeteneklerini ortaya koydu. Heyecan dolu müsabakalara sahne olan turnuvamız, Fair Play ruhunun en güzel örneklerinden biriydi. Okul sporları temsilcisi Osman Oktay ise bu tür organizasyonların gençlere hem takım ruhu hem de özgüven kazandırdığını söyledi. Gençlerimiz burada sadece basketbol oynamadı, aynı zamanda arkadaşlık, dayanışma ve ekip olma bilincini de geliştirdi. Tribünlerde ailelerin ve arkadaşların